Daha önce belirttiğimiz gibi yeni nesil bir hayli hızlı büyüyor hocam. Öğreniyor. Gerek sosyal medya gerek yaşadığı hayattan hocam. Peki bir insan evladı küfür gibi olumsuz etkenleri nereden hayatına sokuyor? Yaşantısını değiştiriyor. Hatta hocam yine sosyal mecrada bir söz var hocam.
Tabii.
Çok küfür eden bir insan çok kelime dağarcığı çok fazla gelişmiş olur derler. Çok zeki derler. Sizin de bu konu hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Teşekkür ediyorum sorunuz için. Ama ben orada size katılmıyorum. O çok yanlış bir ifade. Yani işte küfür zaten Efendimizin sevmediği, hadis-i şeriflerinde hoşlanmadığını kaç defalarca beyan etmiş olduğu. Rabbimizin de ahlakında böyle bir şey yok. Kur'an ahlakında zaten böyle bir şey söz konusu olamaz. Efendimizin ahlakında, ahlakında zaten asla kötü söz duyulmamıştır.
Evet.
Bu tamamen işte yeni nesil dediğimiz belli e, psycho bir grup deniyoruz, yani psycho deniyor biliyorsunuz.
Evet.
Yani çılgın, işte bugün var yarın yok, gün boyu ne yaşarsam kar kafasında olan tipler için özellikle söylüyorum, insanlar için söylüyorum. Bu parantez içinde onların kendi bu sözleridir. Yoksa çok kelime dağarcığını geliştirmek, çok kitap okumakla, kendini geliştirmekle, çok gezmekle olan bir şeydir.
Evet.
He, şöyle bir soru, bunu düzeltecek olursak, yani hocam çok küfürlü konuşanlar e, var ülkemizde. Yani bugün küfür almış başını gidiyor. Herkesin ağzı bozuk olsa ben de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Efendimiz güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderilmiş, dünyaya, bütün evrene ve kainata gönderilmiş bir peygamber. Biz öyle bir peygamberin ümmetiyiz. Şükürler olsun, Rabbimize hamdü senalar olsun.
Elhamdülillah hocam.
Onu sevindirmek adına, onun ahlakıyla ahlaklanmak adına diyorum ki gelin, hazır Ramazan-ı Şerif ayındayız. Karar verelim. Bu Ramazan-ı Şerif ayında yapmış olduğumuz bir tane kötülüğü, edinmiş olduğumuz bir tane kötü ahlakı bırakmaya karar verelim ve küfür etmeyi bırakalım. Ağzımızı bozmayı bırakalım. Bu hem rahmet meleklerini bizden kaçırıyor ve bize meleklerin, meleklerin yaklaşmasına müsaade etmiyor. Küfür edilen yerde melekler olmaz. Bu sefer meleklerin olmadığı yeri cinler ve şeytanlar doldurur.
Allah muhafaza hocam.